Cebinden beş adet sarmaşık tohumu çıkarmış. Onları borunun içerisine atmış. Tohumların hızlıca büyümesi için de yanında taşıdığı şifalı sudan damlatmış.
<laughs> Rapunzel'in saçlarını çaldığımda artık senin gibi bir tokaya da ihtiyacı kalmayacak. Öyle değil mi Brumi?
Camilla, Klapsi'yi kızdırırken labirent borusundan garip sesler duyulmaya başlamış. İşte tam o anda upuzun sarmaşık dalları kuledeki borunun ucundan hızla çıkmaya başlamış. Camilla sarmaşıkları görünce gözlerine inanamamış. Dallar öyle hızlı ve yoğun çoğalıyormuş ki kısacık sürede odanın her yanını sarmış.
İşte başardım. Kulenin içi tamamen sarmaşıklarla kaplanmış olmalı. Artık dostum Klapsi'yi kurtarabilirim.